Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam, iyi de bir hafta sonu diliyorum. Suriye'deki gelişmeler ulusal ve uluslararası gündemin ana konusunu oluşturmaya devam ediyor. Kürt medyası da Kürtlerdeki bu yüksek hassasiyet duygusunun bir gereği olarak, o duygulara bir tercümanlığın ifadesi olarak yayınlarında ağırlıklı olarak bu konuyu işliyor. Canlı yayınlar yapılıyor, söyleşiler yapılıyor, bölgeden haberler veriliyor. Şehba'dan, Haseki'den, Kobani'den, Deyrizor'dan, Rojava'dan, Suriye'nin birçok bölgesinden gelişmeler anı anına gündeme düşüyor ve sosyal medyada, diğer medya organlarında da yoğun bir biçimde paylaşılıyor. Uluslararası medyada da öyle. Konu çok önemli. Suriye'nin ne olacağı çok önemli. Esad'ın yerinde kalıp kalmayacağı sorusu çok önemli. Kalmayacağı anlaşılıyor. Esad'ın yerine kim gelecek? Ee, Suriye'de devlet sistemi de çökecek mi? Suriye bölünecek mi? Yoksa bir askeri darbe mi? Sürekli darbelerden de söz ediliyor zira. Bir askeri darbe, bir askeri konsey mi kurulacak? Geçici bir hükümet mi kurulacak? Tarafların onayını alan bir geçiş süreci mi yaşanacak? Bütün bu soruların yanıtı aranıyor ancak hiç kimse de bu sorulara kesin şöyle olacak diye bir yanıt veremiyor. Suriye'de bir kaotik, yeni bir çalkantılı süreç var. Nereye gideceği, nasıl şekilleneceği çok merak ediliyor. Dediğim gibi Suriye'de yeni dengelerin nasıl oluşacağı önemli bir e, gündem maddesi. Esad'ın koltuğuna kim oturacak? Bu da çok önemli. Çünkü Esad artık kısa bir süreliğine kalsa bile e, Suriye'deki gelişmeleri e, belirleyebilecek e, eski konumunda değil. Esad e, kaybetti. Esad'ın sadece e, zaman e, belirleyecek siyasi ömrünü. Ya şimdiden bile çok tartışmalar var. Kimilerine göre Esad darbe yapılacak, kimilerine göre Esad kaçtı. Bu akşam herhalde Tahran'a bir ziyareti var. Onu bile Esad kaçtı, ülkesini terk etti diye servis edenler var. Fakat şu, yani Esad ağır bir darbe aldı. Ee, Esad'ın ağır darbe almasına izin veren güçler, işte Türkiye, Rusya, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, şimdi bu süreci nasıl yönetecekler? Bu süreç nereye doğru evrilecek? Onun yanıtı aranıyor. Çeşitli spekülasyonlar var. Bugün Colani de konuştu. Colani açık bir biçimde C N N'e dedi ki bu rejim öldü, yeni bir rejim kurulacak dedi. Yeni bir hükümet kurulacak. Herkesin bir arada yaşayabileceği, kimsenin kendini yabancı hissetmeyeceği, Suriye'de tek bir yöneticinin keyfi kararlar alacağı bir dönem değil, kurumsal bir yönetim inşa edileceği bir süreç başlayacak dedi. Colani bunu bugün Amerika medyası C N N üzerinden verdi bu mesajlarını. Önemliydi fakat Colani'nin e, Halep'ten sonra Hama'yı da ele geçirmesi, H T Ş'nin ve Humus'un kapılarına dayanması, şimdi Humus'ta bir çatışmalı süreç yaşanıyor. Humus'tan sonra sıranın Şam'a geleceğini onlar da söylüyorlar. Bugün Erdoğan da onlara bir destek verdi. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki muhaliflerin hedefi Şam'dır dedi.
İdlib, Hama, Humus ve e, şimdiki Halep el, elbette Şam'dır dedi. Muhaliflerin yürüyüşü devam ediyor. Temennimiz kazasız belasız bu yürüyüşün devam etmesidir dedi. Erdoğan ayrıca Esad'a bir çağrımız olmuştu fakat Esad bizi dinlemedi. Ne yazık ki biz kendisinden olumlu bir cevap alamadığımız için gelişmeler bu aşamaya vardı dedi. Yani Esad'a Erdoğan çok açık bir biçimde dedi ki sen bizi dinleseydin bunlar başına gelmezdi. H T Ş'yi senin üzerine sürmezdik mealinde bir mesaj verdi. Dediğim gibi Esad'ın geleceği, Suriye'nin geleceği tartışılıyor. Bununla ilgili çok önemli bir toplantı yarın Katar'da yapılacak. Katar'da yirmi ikinci Doha Forumu var. E, fakat Astana garantörü ülkeleri Türkiye, Rusya ve İran. Gerçi Astana'da kalmadı. Astana artık e, tarih oldu. Astana'da bu H T Ş saldırısından sonra deyim yerindeyse çöpe gitti ama ülkeler arasında Türkiye, İran, Rusya arasındaki görüşmeler sürüyor. Özellikle Türkiye ile Rusya bu konuda farklı bir politika izliyorlar. Onu sizlerle paylaşmıştım. Bir anda denkleme yeniden girmeye, kendi çıkarlarını garanti altına almaya çalışıyor. Fakat İran'ın işi çok zor görünüyor. Amerika Birleşik Devletleri de devrede, öyle anlaşılıyor. Dün Blinken'in açıklamalarından da bunu anlıyorduk. Bu gelen haberlere bakacak olursak, bugün, yarın Katar'da yapılacak, yedi sekiz Aralık'ta Katar'da yapılacak Türkiye, Rusya, İran görüşmelerine doğrudan ya da dolaylı olarak Amerikalıların da katılacağı söyleniyor. Katar'da zaten Suriye meselesinde bir arabulucu ülke, hem Hamas konusunda hem Suriye konusunda. Suriye'de de başından beri Türkiye ile birlikte hareket eden o cihadist çeteleri finanse eden de bir ülke. Dolayısıyla Esad'ın geleceğiyle ilgili toplantının Katar'da yapılıyor olması önemli. Peki ne olacak? Yani özellikle Rusya, Türkiye, İran ve Amerika Birleşik Devletleri. Bir de tabii ki İngiltere ve İsrail var görünmeyen ülkeler olarak bu sürecin içinde. Bunlar Esad'la ilgili nasıl bir karar verecekler? Esad'a çekil mi diyecek Rusya? Bu ülkelerin e, zimni de olsa onayını aldıktan sonra, yoksa Esad'la devam mı edecek? Esad'la devam etme fikri Rusların bir fikri olarak ortaya çıkmıyor. Kimse Esad'a artık destek vermek de istemiyor İranların dışında. İranların da sonuçta bu vermek istedikleri desteği de çok göstermelik olduğu anlaşılıyor İran açısından. Bugün çok sıkıntılı yeni gelişmeler de yaşandı. Dolayısıyla Astana ülkeleri olan, yani Türkiye, İran ve Rusya, Suriye'nin sözüm ona ateşkes konusundaki garantör ülkeleri, ateşkeste kalmadığına göre yine bunların bir ortak zeminde uzlaşmaları da zor görünüyor. Fakat dediğim gibi daha önce Türkiye ile Rusya arasında sağlanan ve Amerika'nın da onay verdiği bu gelişmelerin içinde Esad'la ilgili yeni bir karar çıkabilir yarın. Dediğim gibi Esad'a bir çekil çağrısı da yapılabilir ya da Esad'la bir geçiş süreci de hazırlanabilir. Kısa vadeli bir geçiş süreci, bir geçiş hükümeti oluşturulabilir. Neler olacağını bilmiyoruz. Fakat eğer Esad'la ilgili bir karar bu ülkelerden çıkmaz, bir müdahale olmazsa, H T Ş Şam'a dayanır, Şam'ı da ele geçirirse artık Suriye'de yeni başka bir dönem başlanır ve Suriye artık dikiş tutmaz. Suriye'de e, paramparça olur. Çünkü e, şunu da biliyoruz. Mesela Suriye şu anda üç parça, üç temel dinamik var. H T Ş'nin ve Suriye Birliği Ordusu adı verilen bu cihadist güçlerin öncülük ettiği Sünni güçler, cihadistler, Kürtler, bir de elbette Nusayriler. Şimdi e, cihadistler çok parçalı. Kürtler tek parça. Çok şükür ki ne iyi ki tek parçalar, birlikteler. Yani orada Rojava'da en azından e, güçlü bir Kürt iradesi var. Nusayriler de öyle. Fakat Sünni Araplar ki Suriye nüfusunun çoğunluğunu da oluşturuyorlar. yüzde yetmişine yakınını oluşturuyorlar. Sünni Araplar adına hareket eden güçler tamamen dağınık ve tamamen dediğim gibi çetevari faaliyetleri de var. Her ne kadar bundan vazgeçtiklerine dair Colani'nin ağzından uluslararası topluma bir takım taahhütler veriyorlarsa onların kendi aralarında da ciddi bir rekabetleri var. Dolayısıyla eğer Şam'a gider, Şam, Şam'a otururlarsa, Şam'da bir düzen kurulması, Şam devleti, hükümeti çökerse, hükümet mekanizması çökerse Şam'da bir kargaşa, kaos baş gösterecek. Dolayısıyla ülke de kapanın elinde kalacak. Ciddi bir yeni bir çatışma süreci başlayacak. Öte yandan yani Colani gelirse bir diktatör gitmiş, başka bir diktatör de gelmiş olacak. Esad gidecek, yerine belki de Saddam'ın çizmelerini giymiş yeni bir diktatör gelecek. Dolayısıyla Suriye yine dikiş tutmayacak, yine bir çatışmalı süreç olacak. Bu sefer Suriye'de yeni Enfaller, yeni Halepçelerin yaşanma ihtimali var. Çünkü biz bunların <clears throat> fıtratlarını ve bunların temel karakterlerini biliyoruz. Kürt düşmanı, özgürlük düşmanı, kadın düşmanı, farklı olan herkese düşmanlar. Her ne kadar bugün biraz şartların gerektirdiği gibi e, cici mesajlar verseler de onların yapıları çok müsait değil. Demokrasi, özgürlükleri, farklılıkları kabul etmeye dönük bir yapıları yok. Dolayısıyla eğer e, ben izin verileceğini sanmıyorum. Yani Colani'nin gelip Esad'ın koltuğuna oturacağını bu aşamada ona bir izin verileceğini sanmıyorum. Uzun vadede de pek ihtimal vermiyorum ama büyük güçler ne düşünüyorlar? Suriye ile ilgili esas planlar ne? Eğer bir çatışma, yeni bir şiddetli çatışma ve bir bölünme arzu ediliyorsa Colani H T Ş'e uygun bir aktördür. Gelir Şam'a da oturur. Ondan sonra da dediğim gibi kapının elinde kalır. Şiddetli yeni bir boğazlaşma yaşanır ve Suriye'de artık üç ayrı bölge ortaya çıkar ya da bir geçiş hükümeti kurulur, yeni bir lider bulunur.
Mutlaka bu süreci hazırlayanlar bunun alternatiflerini de örgütlemişlerdir. Belki de bir köşede yeni bir lider, yeni bir hükümet bileşimi hazırlanmıştır. Onları bilmiyoruz fakat yarın öbür gün Katar'da yapılacak toplantılar önemli. Bu toplantılardan çıkan sonuç bildirgesi ve sonuç önemli olacak. Dediğim gibi Esad'a ya çekil diyecekler ya bir dönem daha H T Ş'nin de hızını keserek Esad'la böyle bir iki üç aylık bir geçiş süreci yaşayacaklar. Ama öyle olmasa bile, Esad'a çekil deseler bile öyle zannediyorum H T Ş'den önce, Colani o koltuğa oturmadan önce oraya başka birini yine ya Suriye Devleti içerisinden ya farklı bir yerden bir başka lider ve bir hükümet, geçici bir hükümet kurabilirler. Suriye bir dönemde öyle devam eder, bir geçiş süreci yaşayabilir. Fakat her ne olursa olsun artık Suriye fiilen zaten üçe bölündü. Üç etnik etkinlik alanı var. Üç temel dinamik oluşuyor. Başından beri de öyleydi. Fakat Irak gibi bir anayasa sisteme kavuşması için acaba yeni bir çatışma mı gerekecek? Bunun için mi Colani Şam'a girecek? Yoksa daha önce hazırlanmış bir takım siyasal projeler ağır ağır bu süreç üzerinden belki bir e, Cenevre süreci, belki bir yeni Birleşmiş, Birleşmiş Milletler öncülüğünde yeni bir süreçle hayata geçecek. Onları bilmiyoruz. Bir belirsizlik var. Fakat temel olarak artık Esad döneminin kapandığını söyleyebiliriz. O artık bir zamanlama meselesi. H T Ş'nin ve Colani'nin de doğrusunu isterseniz Suriye'de bir geleceğinin olacağına inanmıyorum ama büyük güçler dediğim gibi ne gibi oyunlar kuruyorlar, ne gibi yeni hazırlıklar var. Suriye üzerinden bölgeye dönük olarak ne tür hamleler yapılacak, bunları bilmediğimiz için kesin bir şey de söylemek mümkün değil. Fakat dediğim gibi eğer Colani gelirse bir diktatör gitmiş, diğeri gelmiş olacak ve Suriye'de çok şey değişmeyecek bu sefer. Kanlı çatışmalar, kanlı hesaplaşmalar devam edecek. Her ne kadar H T Ş şimdi Kürtlere dönük olarak da bir takım ılımlı mesajlar vermiş olsa bile H T Ş güçlendiğinde, Şam'la işi bittiğinde Kürtlere yönelecektir. Bunun da e, farkındadır Kürtler. Bu konuda zaten Mazlum Kobani de S D G Genel Komutanı da önemli açıklamalar yaptı ve dedi ki H T Ş ile diyalog halindeyiz. Bir anlaşmadan söz etmedi. Medyada bir anlaşma olduğuna dair bir takım e, e, haberler çıktı ama Mazlum Kobani bir diyalogumuz var. Güçlerimiz orada duruyor. Güçlerimiz e, Halep'teki Kürtleri ve o mahalleye sığınan bütün kesimleri koruma konusunda kararlıdır. Fedakarlık yapıyorlar. H T Ş'nin de verdiği sözleri tutmasını bekliyoruz. Aslında Mazlum Kobani'nin söylediğinde H T Ş'ye dönük olarak bir güvensizlik ifadesi de var. Verdiği sözleri tutmasını bekliyoruz demenin altında yatan temel neden bence bu. Çünkü herkes biliyor yani H T Ş güçlendiği zaman dönecek, işi E, Şam'da, Humus'ta, Hama'da, o taraflarda bittiği zaman Kürtlere dönecek. Çünkü saklamıyorlar da zaten. Geçenlerde H T Ş Halep'i işgal ettiğinde de orada bir bildiri yayınlamıştı. Orada P Y D'ye, Y P G'ye, P K K'ye bir sürü suçlayıcı ifadelerle de saldırmıştı. Dolayısıyla onların Kürtler konusundaki tutumunu, yaklaşımını, sahip oldukları siyasi anlayışı biliyoruz. Bir de onların arkasındaki güçlerin, özellikle Türkiye'nin Kürtler konusundaki politikasını biliyoruz. Dolayısıyla sıkıntılı bir süreç her, her açıdan devam edecek gibi görünüyor. Deyrizor'da önemli bir gelişme oldu. Aslında Deyrizor'daki gelişme, tarihi önemli de bir gelişme. Ee, Suriye rejim ordusu ve İran milisleri uzunca bir süredir Fırat'ın batı tarafını, Deyrizor'un batı tarafını tutmuşlardı. Oradan S D G bölgesine de saldırıyorlardı. Onlar çekilmek zorunda kaldılar. Onlar çekilince bu sefer de S D G oraya doğru bir hamle yaptı ve S D G dedi ki IŞİD o bölgelere doğru yayılıyor. Doğru, çünkü Deyrizor ve Oço bölgesinde IŞİD'in de kaç gündür hareket içinde olduğu ve yeni alanlar tuttuğu da görülüyor. Dolayısıyla S D G Deyrizor kent merkezine girdi. Kent merkezini ele geçirdi. Ebu Kemal'den Deyrizor'a, orada e, e, Ürdün sınırına, hatta Lübnan'a kadar giden hat kapatıldı. Yani eskiden e, İran'dan başlayıp ta Golan Tepelerine kadar, İsrail sınırına kadar, Lübnan'a kadar giden yol şimdi artık bugün itibariyle kapandı ve Amerika Birleşik Devletleri de İsrail de aslında uzunca bir süredir bu yolun kapatılmasını istiyorlardı. Çünkü oradan giden silah, cephane, asker, takviye hepsi İsrail'le savaşta kullanılıyordu. İsrail'e karşı kullanılıyordu. İsrail bu güzergahın kapatılması konusunda uzunca bir süredir zaten Amerika ile birlikte bir çalışma yürütüyorlardı. Amerikalılar bölgede gözetleme kuleleri de kurmuşlardı. Eski Ö S O gruplarından bazı güçleri de o bölgeye getirip yerleştirmişlerdi. Ama şimdi artık Deyrizor S D G'nin eline geçtikten sonra o hat tamamen kapandı. Yani İran'la hat kapandı. Ebu Kemal'den Golan'a giden yollar artık önemli ölçüde Kürtleri, Kürt güçlerinin elinde. Bu tabii ki S D G'yi de özerk yönetimi de bir biçimde güçlendiriyor. Mazlum Kobani önemli açıklamalar yaptı. Mazlum Kobani'nin açıklamalarından öne çıkan en önemli gelişme bana sorarsanız Suriye'deki yeni durumla ilgiliydi. Esad artık tek belirleyici değil, Esad artık sorunların çözümünde tek adres ve tek muhatap değil dedi. Yeni bir durum oluştu dedi. Yeni bir askeri ve siyasi durum var. Buna uygun olarak, yeni duruma uygun olarak biz de bir takım hamleler yapacağız. Çözüm için hazırız. Herkesle konuşmaya da hazırız. Türkiye'de dahil bütün çevrelerle bu sorunların çözülmesini, Suriye'de yeni bir e, geleceğin inşa edilmesini konuşmaya, bununla ilgili diyalog kurmaya hazırız dedi. Mazlum Kobani çözüm mesajları verdi, barış mesajları verdi. Aynı zamanda halka dönük tehditlere karşı da kararlıca direnecekleri, onları halkı savunacakları mesajını verdi. Göçmenlerle ilgili de sürecin tamamlanmakta olduğunu söyledi. Bugün dedi Şehba'dan geçenlerin tamamı artık güvenli bölgelere ulaşmış olacak. Amerikalıların da desteğiyle Birleşmiş Milletler'le işbirliği içerisinde E, bu göçmenleri, Kürt göçmenleri güvenli bölgelere e, taşımayı, tahliye etmeyi bir önemli ölçüde tamamladık dedi. Dediğim gibi Erdoğan H T Ş'ye destek verdi. Şam'a kadar kazasız belasız gitsinler dedi. Esad bizi dinlemedi. Esad da artık kendi haline baksın anlamında mesajlar verdi. Fakat bütün bunlardan bizim çıkaracağımız bir tek sonuç var. Türkiye yeni Suriye'nin yapılanmasında aktif olmak, daha çok rol almak istiyor. Ancak Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya, İsrail, İngiltere, bunlar bu kare aslında bu dörtlünün de bu konulardaki tutumları, politikaları belirleyici olacak gibi görünüyor. Her hangi e, süreçlerden geçerse geçsin görüldüğü kadarıyla Kürtler e, Rojava, Türkiye'nin tehditleri nedeniyle yeni hamleler yapmak, yeni ilişkiler geliştirmek, e, yeni bir takım e, hedefler belirlemek durumunda. Mazlum Kobani'nin açıklamalarından bunu çıkarıyoruz. Umuyoruz ve diliyoruz, umuyoruz ve diliyoruz. Suriye'de yeni bir yapılanma olur, yeni bir liderlik, yeni bir hükümet, yeni bir rejim. Sınırların değişmesini isteyen bir eğilim var ama esas olarak İngiltere'nin temel siyaseti Orta Doğu'da sınırları değil rejimleri değiştirmek olarak ortaya yere çıkıyor. İngilizler Amerikalılarla pazarlıklarında, çünkü Türkiye'nin arkasında temel olarak onlar var. Türkiye dediğimiz zaman siz zaten İngiltere anlayın. Erdoğan'ın arkasında onlar duruyorlar. Dolayısıyla İngilizlerin Rojava meselesinde, S D G meselesinde, Y P G meselesinde Amerika ile Türkiye adına nasıl bir pazarlık yürütecekleri de çok önemli. E, bu şekilde bu üç e, parçalı ki e, şeyin sosyolojisine de, e, Suriye'nin sosyolojisine de uygun. Bir de elbette Dürziler de var. Onların da bir e, kendi dinamikleri, etkinlik alanları da var. Bunların hepsini federal ya da konfederal bir sistemde statülerin olacağı bir siyasal çözüm Birleşmiş Milletler öncülüğünde, uluslararası toplum öncülüğünde gelişir, hayata geçerse Suriye bir takım istikrara kavuşur. Onun için de iki bin yirmi beş yılı Trump'ın göreve başlayacağı bu yeni yıl kritik önemde. Yeni yılda hem askeri cephelerde bir takım gelişmeler, çatışmalar, krizler hem de siyasal pazarlıklar, hamleler, ittifaklar, masaya dönük olarak çekişmeler yaşanacak. Suriye meselesi çözüldüğü zaman, Suriye'deki Rojava meselesi çözüldüğü zaman Orta Doğu'daki Kürdistan meselesinin çözülmesi konusunda da önemli, kritik bir eşik aşılmış olacak. Dolayısıyla hep söyleye geldiğim gibi tekrar etmek istiyorum. Bütün Kürtler olarak bu süreçte Rojava'nın, Rojava Özerk Yönetimi'nin, S D G'nin, Mazlum Kobani'nin, P Y D'nin oradaki e, Kürtlerin iradesini temsil eden siyasal kurumların ve şahsiyetlerin arkasında durmak, dayanışmayı güçlendirmek hepimiz için tarihsel bir yükümlülüktür. Bu yükümlülüklerimize sahip çıktığımız oranda Kürtlerin genel olarak Orta Doğu'daki geleceklerine de sahip çıkmak e, çıkmış ve onu bir biçimde e, sağlamış da oluruz. Kritik bir süreç. E, bu süreçler geçtikten sonra öyle zannediyorum ki uzun soluklu on yıllara dayanan yeni bir statüko, yeni bir sistem oluşacak. İşte bu sistem oluşmadan önce Kürtlerin de hak ettikleri yeri alabilmesi için verilen bu mücadeleye, verilen bu bedellere, ödenen bu ağır bedellere uygun bir sonucun elde edilebilmesi için bu kritik süreçte bütün Kürtlerin dikkatli, duyarlı ve aktif olması gerekiyor. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Size iyi bir akşam diliyorum. Sağlıkla kalın.